Hayat zor diyorsan denge bozulmuş demektir. Güzel haberse her zaman yola dönmek mümkün.
Rızk isteyene helalinden bol bol rızık versin.
Var.
Yani hepsi bizim ihtiyacımız. Hepsini Allah'tan istiyoruz. Rabbim bir de en önemlisi de bu bence.
Bize de bir çalışma yapsan, ilk videoda çok güzel bir çalışmamız vardı. Afiyetimize afiyet katılsa, ne bileyim bir şey yapsak.
Yapalım. İnşallah
Şimdi videomuzu izleyen herkes için.
aile ile bağları güçlendirecek bir çalışma yapalım inşallah. Bütün sorunların çözülmesi, enerji tıkanıklığının açılması için enerji alanı açılsın.
Hayat zor diyorsan denge bozulmuş demektir. Güzel haberse her zaman yola dönmek mümkün. Nasıl umut dolu valla.
Buna tüm kalbimle inanıyorum. Hakikaten inanıyorum. O dört araba dedik ya, lastik, denge kaçmış, yolun dışına çıkmışız. Otobanın dışındayız. Her zaman otobana dönmek mümkün. Sadece bilelim, oraya doğru gidelim. Denge hamleleri yapmayı öğrenelim. Allah'ın izniyle mümkün bu. Rabbim herkese ihtiyacı olan şifayı versin. Şimdi dua edelim ki önemli bir şey.
Versin.
Şifa isteyene şifa versin. Borcu olana eda nasip etsin. Bu da önemli konu. Maddi sıkıntılar alıyor. Rızk isteyene helalinden bol bol rızık versin.
Ver.
Yani hepsi bizim ihtiyacımız. Hepsini Allah'tan istiyoruz. Rabbim bir de en önemlisi de bu bence. Dünyada da ahirette de afiyet versin. Şimdi mal mülk var, afiyet yoksa bir kıymeti yok. Afiyet olmayınca yediğinden zevk alamıyorsun. Şu örneği belki yerinde olacaktır. Çocukken tarlalarda çalıştım. Çok severek çalıştım. Tütün yapardık bizim küçüklüğümüzde memlekette. Manisa Görges'inde. Domates, peynir, domates, soğan, soğan ekmek, tarlada yediğin yemekler. Allah'ım o lezzet hala damağımdadır. Başka hiçbir yerde bulamıyorum o lezzeti. Yani soğanı kırıyorsun, karpuzu kırıp yiyorsun icabında. Öyle lezzetli ki niye? Çünkü çalışıyorsun, helal kazanç, emek var. Mesele karpuzda değil lezzet, dilde.
Ya.
Yani yeter ki bizim afiyetimiz olsun ki o lezzeti alabilelim. Yoksa en lüks restoranta git, ağzımızın tadı yoksa, yani en kral restoranda en pahalı hesapları ödesen bile, yani ağzın tadı yoksa çok bir kıymeti olmayacaktır. Rabbim afiyet versin inşallah cümlemize.
Amin. Şimdi kıymetli Bilal Cantürk, bize de bir çalışma yapsan, ilk videoda çok güzel bir çalışmamız vardı. Afiyetimize afiyet katılsa, ne bileyim bir şey yapsak.
Yapalım. İnşallah.
Şimdi videomuzu izleyen herkes için.
İnşallah. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Tamam.
Hem bir rahatlama olsun, hem de Allah'ın izniyle geçen de canlı yayında yaptım ve birçok hep yerlerde aileyi konuşuyoruz. Çok sevdiğim bir yöntem. Bunu birçok arkadaşımız deneyimledi. Burada belki defalarca deneyimleyen biz dinleyicilerimiz vardır. Ama her defasında bir tık daha iyiye gider. Yani bunu çok yapmanın hiçbir zararı olmayan bir yöntem. Aile ile bağları güçlendirecek bir çalışma yapalım inşallah. Canlı yayınlarda böyle daha etkili oluyor. Hazırsak arkadaşlar. Şimdi ama önce bir rahatlama yapalım istiyorum ki bir enerji alanı açacağız. Sonrasında inşallah şifa olacaktır. Şunu söylemek istiyorum ama yapacağımız aile dizimi değil.
Değil.
Aile dizimi böyle bir şey değil. Bazıları bunu aile dizimi zannediyorlar. Aile dizimi bambaşka bir şeydir ama inşallah şifaya vesile olacak güzel bir çalışma.
Hazır mıyız? Başlayalım mı? Sevgili arkadaşlar buyurun gözlerimizi kapatalım lütfen. Bütün arkadaşlarımız. Ben kameramı kapatıyorum. Evet. Şimdi gözlerimizi kapatalım lütfen hep beraber. Bütün izleyicilerimiz. Biraz yavaş alıyorum ki birçok izleyicimiz kendi evinde. Hatta ışığı loşlaştırabilirsiniz. Gözlerini kapattın. Kafanı hafif öne doğru eğip bırakırsan başını çok daha rahat olacaksın ve dik oturuyorsun. Şu an bak bakalım karnında nasıl bir hareket, nefes hareketi var. Nefes alırken yavaşça karnın şişiyor. Nefes verirken yavaşça iniyor. Yavaşça al nefes. Karnının şiştiğini hisset. Hiç zorlamadan çok yavaşça. Ve şimdi yavaşça ver nefesini. Karnın içine doğru yavaşça giriyor. Hiçbir zorlama yok. Ve şimdi bırak nefesi, sadece vücudunu al. Nefes almayı bile düşünme. Sen sadece üçüncü bir kişiymiş gibi karnındaki nefes alışverişini izle lütfen. Sadece karnındaki nefes alışverişini izle. Bırak kendini. Bu seni sakinleştiriyor, dinginleştiriyor. Şimdi lütfen benimle beraber, gözlerin tamamen kapalı ve lütfen benimle beraber niyet al. İçinden tekrar et söylediklerimi. Kendi kök ailem ve çekirdek ailem için, bütün sorunların çözülmesi, enerji tıkanıklıklarının açılması için enerji alanı açılsın. Allah'ın izniyle almam gerekenleri almaya, görmem gerekenleri görmeye, şifalandırmam gerekenleri şifalandırmaya niyet ettim. Kendi kök ailem ve çekirdek ailem için enerji alanı açıldı. Şu an o alanın ortasındasın. Şimdi anneni nerede durmasını istiyorsan oraya koy. Önünde mi, arkanda mı, yakın mı, uzak mı, sağında mı, solunda mı? Sana göre nerede rahat durmasını istiyorsan anneni oraya koy lütfen. Şimdi babanı o enerji alanının içerisinde nerede durmasını istiyorsan oraya koy. Senden büyük kardeşlerin varsa onları enerji alanı içerisinde nerede durmalarını istiyorsan oraya koyuyorsun. Senden büyük kardeşlerin. Ya da gözünün önüne direkt gelebilir amca, hala, dayı, teyze, nine. Hepsini iyi hissettiğin yerlere koydun. Şimdi senden küçük kardeşlerin varsa onları enerji alanında istediğin yerlere koy lütfen. Sana yakın uzak, annene babana yakın uzak. Nerede durmalarını istiyorsun?
Ve şimdi eşini o enerji alanının içerisinde nerede durmasını istiyorsan oraya koy. Boşanma veya vefat var ise uzak bir kenara koy ama mutlaka koy. Şimdi çocuklarını enerji alanı içerisinde nerede durmasını istiyorsan koy. Ve bak bakalım şimdi. Ailen nasıl görünüyor? Dağınık mı? Önünde mi? Sen arkasında mısın? Mesafen nasıl? Millet birbiriyle araları nasıl? Bir bütün olarak ailene bir bak o manzaraya. Fark edeceksin bazı sorunları şimdi. Şimdi başlıyoruz. Annenin karşısına geçtin. Lütfen şimdi annene ne söylemen gerekiyorsa hepsini söyle. Öfkelerin varsa, kızgınlığın, kırgınlığın varsa ya da seni seviyorum, özlemin, hasretin varsa annene söylemen gereken her şeyi söyle. Gözyaşı gelmesi çok olasıdır. Lütfen tutma. Çıkması gereken bir şey çıkar. Bazen kahkaha gelebilir, esneme gelebilir. Hiçbir şeyi tutma. Her şey olması gerektiği gibi olsun. Ve şu an annene söylemen gereken her şeyi söyle lütfen. Ve şimdi benimle beraber annene hitaben tekrar eder misin? Sen benim annemsin, atamsın. Sen benim annemsin, atamsın. Her şeye rağmen, her şeyinle seni annem olarak, atam olarak olduğun gibi kabul ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum ve onurlandırıyorum. Herkes kendi kaderini yaşar. Sen kendi kaderini yaşadın, yaşıyorsun. Ben kendi kaderimi yaşadım, yaşayacağım. Sen benim annemsin, atamsın. Seni annem olarak, atam olarak her şeyinle, her şeye rağmen olduğun gibi kabul ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum ve onurlandırıyorum. Annenin yerini değiştirmek istersen değiştir, sarılmak istersen sarıl. Ve şimdi babanın karşısına geçiyorsun. Babana içinde ne varsa söyle. Öfken, kızgınlığın varsa, göğsünü yumruklamak istersen yumrukla, haykırmak istersen haykır. Özlediysen mutlaka özlediğini söyle, sevdiğini söyle. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. İçinde hiçbir şey bırakma. İçinden geldiği gibi her şeyi babana aktar. Şimdi benimle beraber babana tekrar et lütfen.
Sen benim babamsın, atamsın. Seni babam olarak, atam olarak her şeyinle, her şeye rağmen olduğun gibi kabul ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum ve onurlandırıyorum. Sen benim babamsın, atamsın. Seni babam olarak, atam olarak her şeyinle, her şeye rağmen olduğun gibi kabul ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum ve onurlandırıyorum. Sarılmak istersen sarıl. Yerini değiştirmek istersen değiştir. Şimdi senden büyük kardeşlerini görüyorsun. Abin, ablan ya da amca, hala, dayı, teyze kim gelmişse şimdi. İçinde hiçbir şey tutmadan onlara söyle. Kızgınlıkların, kırgınlıkların, üzüntülerin, öfkelerin varsa, sevgin, hasretin varsa söyle lütfen. Özür dilemek istersen dile. Ne gerekiyorsa içinde tutmadan söyle. Ve şimdi onlara da tekrar et lütfen. Sen benim ablamsın ya da abimsin, atamsın. Seni ablam olarak ya da abim olarak, atam olarak her şeyinle, her şeye rağmen olduğun gibi kabul ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum ve onurlandırıyorum. Diğerlerini değiştirmek istersen değiştir. Küçük kardeşlerine geçiyorsun. Onlara da içinde ne varsa söyle, aktar, hiçbir şey tutma içinde. Bildiğin her şeyi aktar lütfen. Her şeyi söyle, sevdiğini söyle, üzmüşlerse seni söyleyebilirsin ama içinde hiçbir şey bırakma. Ve kardeşlerine söylüyorsun şimdi. Sen ya da sizler benim kardeşimsiniz. Sen, sizler benim kardeşimsiniz. Sizleri kardeşim olarak her şeyinizle, her şeye rağmen olduğunuz gibi kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Yerlerini değiştir. İstersen tabii ki. Ve şimdi eşinin karşısına geçiyorsun. Her halükarda boşanma, vefat dahi olsa. İki eş varsa iki eşi birden alıp ikisine de söyleyebilirsin. Yani eski eşi, yeni eş. İçinden ne geliyorsa söyle onlara. Bırakma hiçbir şeyi. Neden diye sormak istiyorsan sor. Bir bak bakalım seni seviyorum diyebiliyor musun? Diyemiyorsan neden diyemediğini de söyle ona.
Eşinle her şeyi konuş şimdi, aktar. İçinde hiçbir şey kalmasın. Ve şimdi tekrar eder misin eşine bakarak? Sen benim eşimsin. Boşanma ya da vefat varsa eşim din diyoruz. Sen benim eşimsin. Çocuklarımız var. Seni eşim olarak her şeye rağmen her şeyinle olduğun gibi kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Sarılmak istersen sarıl, bunu dene lütfen. Devam eden evliliklerde önemlidir. Boşanma ya da vefat varsa uzak bir kenara koy alanda onu. Şimdi çocukların karşında. Konuş çocuklarınla. Belki özür dilemek gerekir çocuklara. Onun bir yetişkin gibi olduğunu düşün, bir birey olduğunu düşün. Yetişkin dostlar, içindeki her şeyi, yaşadığın her duyguyu çocuklarına aktar lütfen. Sevdiğini söyle, kızdığın şeyler varsa söyle, kırıldığın noktalar varsa söyle. En çok da özür dilemen gerekiyorsa lütfen dile. Seni sen yapan özellik bu olacak. Özür dilemen gerekiyorsa çocuklarından özür dile. Ve şimdi onlara da hitaben tekrar et lütfen. Sizler benim evladımsınız. Yüreğimde yeriniz var. Sizler benim evladımsınız ya da sen. Yüreğimde yerin var. Sizleri evladım olarak her şeyinizle, her şeye rağmen olduğunuz gibi kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Sarılmak istersen sarıl çocuklarına. Ve şimdi bak bakalım ailene. Bütüncül olarak ilk başta baktığın gibi mi ailem genel olarak? Yerini değiştirmek istediğin birileri var mı? Bak onlara ve ailene söyle. Sizler benim ailemsiniz. Her şeyinizle, her şeye rağmen sizleri ailem olarak olduğunuz gibi kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Şimdi aynı şekilde aileni izliyorsun. İçinde bir şey kalmışsa söyleyebilirsin şu an ve alanı kapatacağız. Enerjiler hepsi ait olduğu yere doğru gidecek. Lütfen benimle beraber tekrar et içinden. Kendi kök ailem ve çekirdek ailem için, bütün sorunların çözülmesi, enerji sıkıntılarının açılması için açmış olduğum enerji alanı tamamen kapansın. Kendi kök ailem ve çekirdek ailem için açmış olduğum enerji alanı tamamen kapandı. Şimdi sen varsın. Kendini nasıl hissediyorsun? Ve şimdi lütfen kendine sarılır mısın? Sımsıkı sar kendini, sarıl kendine.
Kendini tanıyorsun şu anda. Artık ailenden enerji alabiliyorsun. Daha iyi seviyedesin. Ve kendine sarılarak tekrar eder misin lütfen? Kendimi derinden ve tamamen kabul ediyorum. Kendimi derinden ve tamamen kabul ediyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Evet, şifalar olsun. Gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz arkadaşlar. Şifalar olsun inşallah.
Eminim olmuştur.
Çok sevdiğim, çok sevdiğim bir çalışma. Çünkü aileyle genelde hep göz ardı ettiğimiz, iş hayatımız ailemizin önüne geçer. Okul hayatımız ailemizin önüne geçer. Kendimiz, egomuz, nefsimiz ailemizin önüne geçer. Bir bütün olduğumuzu unutup bireyselleştiğimiz için toplumda aslında büyük sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunu fark ettirmek açısından bile etkili. Bir de hakikaten bu enerji alanını açarak söylediğimizde çok güzel şifalar da mümkün. Ama bu aile dizimi değildir, söyleyelim. Hani büyük travmaları bulup keşfetme konusunda bir işe yaramaz ama çok etkili. Bunu inşallah YouTube kanalında yayınlıyorsunuz. Biz de inşallah yayınlarız. Tekrar tekrar yapabilir bütün danışanlarımız. Yani topluma umuma şifa olsun inşallah. Birçok defa yapmak bazen daha etkili olabilir. İnşallah herkese şifa olur.